Düşünmeyen bir zavallıymışsın.
Sen hayatımızda olduğun sürece ben ona asla güvenmeyeceğim. Nefret ediyorum senden. Evlendirildi.
Özür dilerim kızım. Soyum kurusaydı dedirttiniz bana bugün. Baba.
Baştan söyleyelim, sonuna kadar izleyin, dehşet bir spoiler geliyor. Fuat'ın ölümünü herkese unutturacak bir duyumla sizlerleyiz ve Seyran hamile olduğunu öğrenecek. Bu, Ferit her ne kadar çabalasa da Halis Ağa onu Pelin'le izdivacına uygun görüyor. Seyran'ı da bu şekilde unutturacağını düşünecektir. Sunay'ı kaşla göz arasında evlendiren Kazım şimdi de Seyran'ı Tarık'la evlendirmeyi düşünüyor. Dizi sezon finaline giderken başladığımız yere dönecek gibiyiz çünkü Kazım Seyran'ı Antep'e götürmek istiyor. Haber tüm olayların gidişatını etkileyecektir. Düşüncelerinizi aşağıda yorum olarak paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.